Evet ben alışveriş yapıyorum ama bunda şu detaylar yok ya. Ben bunu almam ki. Şunlara bakıyorum işte. Şimdi bir dakika. Aa, bu ne? <laughs> Güleyim bari. Çok komik. Ee, giyeceğim tarz hiçbir şey yok. Ama artık alacağım bir şeyler. Şu çok güzel duruyor ama iğrenç. Ben bunu mağazada gördüm. Ve hiç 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 hiç, hiç. Şundan aldım.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them.
Güzel oldu.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I
Sen sizden miydi?
Çoktan kaldırdım çatıya. Böyle bir saflık yok ki. Baka kaldım.
E korkmam gerek yok.
Tohumsuz. Bakın damarlı diyoruz. Yani bu vatandaşlarda artık iletim demeti.
Senle ben yan yana bir düşünsene.
Nothing gonna save us now. With this broken silence.
I brought the sauce.
Who made the sauce?
I made the sauce.
Who got the sauce?
I got the sauce.
What's in the sauce?
I am the sauce.
Who brought the sauce?
I brought the sauce.
Who made the sauce?
I'm not very good with people. If you don't start a conversation, you won't have one. Have, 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 have one.
Tek sahilindeyiz. Teteğin karşısındaki sahildeyiz. Evet burada e, biraz geziyoruz. Ben şimdi gene yemek yedim geldim ama çekemeyi gene unuttum. O zaman sizi e, burada öpüyorum çünkü farklı yerlerde de çekebilirim. Burası çok güzel bir yer. Sizi çok öpüyorum. Bunun tadını çok beğendim nedense. O zaman e, bu, bunun üzerinde böyle yeşil e, Antep fıstıkları var. Bir de kremalı ama muzlu kremalı. Güzel bir tat veriyor. O zaman sizi öpüyorum. Bir de video izleyeceğim. Birazdan da artık ders çalışacağım. Evet, şimdi e, ablam geziye gitmişti. Oradan e, böyle bir şey işte ne, ne diyeyim, hediye diyeyim. Onu getirdi. Şimdi inceleyeceğim. Hemen bir dakika. Şöyle bir şey var. E, bir pankart var burada. İçi böyle e, şey var işte broşür diyeyim. Ne pankartı? Ay. Burada bir broşür var. Burada e, şeyle fakülteler ve bölümlerle ilgili şeyler var. Ee, işte mesela kimin ne yaptığı, işte meslekler falan, meslekler hakkında bilgiler. Sonrasında e, burada şöyle bir gene broşür var. Bu da e, şey hani mesela kimin ne yaptığı gibisinden diyeyim. E, burada bir program var. Burada da e, ön lisans programı var. Bu da Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nin şeyi. Ne diyeyim hani sıralaması falan diyeyim. Burada onlar var. Kimin ne yaptığı var, biraz okudum. Burada böyle tek tek şeyler var. Kimin kaç yaptığı. Mesela bir tane örnek vereyim. Birinci Diş Hekimliği Fakültesi İngilizce ücretli. Ee, öğretim süresi beş. Puan türü sayısal. Kontenjan elli dokuz. En küçük puan üç yüz seksen yedi.
Burada taban puanları ve başarı ve hani başarı ve ücretleri taban puanları var. Anlatmaya gerek yok, kısaca böyleymiş. Burada da işte bilgiler veriyor bazı. Yere düştüm. Neyse. Sonra bir tane daha bir şey alıyorum. Şunları burada şöyle koyayım. Ee, bu böyle iki tane broşür aslında. Çok şey değil. Bu şekilde ve bir diğeri de bu şekilde. Ve sıradaki böyle. Bir ayraç. Bir de böyle e, şöyle göstereyim. Üzerinde noktalar var. Tam görünmüyor aslında. Bir dakika. Evet, şimdi tam görünmesi gerek aslında. Tam görünmüyor ama noktalar var böyle ufak, bence görmüşsünüzdür. Dışı kırmızı, ben en çok beğendiğim bu yani.
Kalemler.
Şimdi evet, şimdi sadece kalemler kalmış zaten, bir dakika. Evet. Ama bunlar taze kalem ama şöyle şey değil, hani normal dokusu onlar gibi değil, daha farklı bir dokusu var bunun. O zaman bu şekildeydi. Görüşürüz. Selam. Bugün okulumuzun arka tarafında inşaat olduğu için böyle bir sürü hani taşlar var orada. Ve o taşlardan bazıları çok fazla parlaktı. Ben de aldım. Şimdi bir arkadaşıma hediye yapacağım bunlardan birine. Aa Necla, bu ne?
Ver ben açayım.
Teşekkür ederim.
Kafanı.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın, burada bir tane <laughs> emzik şeklinde şey var. Böyle yapıyorsunuz. Bu böyle yeniyor. Çok tatlı. Ondan aldım. Selam. Selam. Ee, şimdi e, ben denemeye gittim. Denemede dokuz yanlış yapmışım ve birinci olmuşum. Sınıf geneli. Feni falan fırlamışım. Bu da hediye.
Arkadaşlar İngilizce bilip bilmeyen herkese sesleniyorum. Biz have a snack yapacağız. O ne derseniz atıştırmalık yapacağız yani. Şimdi buradan seç ben al kanka, şunu alayım mı? Çok muzlu görünüyor.
Omuzda iki limonlu.
Limonlu alalım mı bunu?
Sen al istersen, ben sonra seç.
Tadı kötü mü?
Yani güzel bence.
Bir tane alacağız. Başka bir şey almayalım. Ya da dur sana da bir tane kek alalım istersen.
Ben alırım. Sen şimdi,
Sen neli isteyeceksin onu söylesene bir bana. Bize her türlü çeşit var. Hangisini istiyorsun?
sen şimdi kendine göre, kendine göre seç, sonra ben seçerim.
Ben bu çikolatalıyı seçiyorum. <laughs> Hiç kusura bakmayın. Limon.
Başka şeyler de seçebilirsin. Daha bir sürü var.
Seçin bir tane. Ya bir tane ortak yiyeceğimiz olsa seçmeyeceğiz.
Tamam ben yani seçiyorum senin seçtiğinden bir tane ortak.
Aa bu ne? Muzlu kremalı gofret. Bakayım. Aba, aba bu çok güzel. Cangak var. Cangak. Bir sürü var. Bir şey buldum. Bence bu ikisini seçelim. Bunlardan kaç tane var? Bir tane de bundan yiyelim. Ama o çikolatalı olmaz. Yani tamam, bu kadar yiyelim.
Şunun tipine bakın.
Evet şimdi o zaman görüşürüz arkadaşlar. Biz de bunu götürelim. Sadece şunları yiyeceğiz bakın. Sana muzlu aldım bu arada. Muzlu sever misin?
Ben seçerim kendime dedim. Sen kendine al.
Çikolatalı. Bir de bunu ortak yiyeceğiz. Bir de bunu seçtim. Görüşürüz.